Proteinlerin yapısının yüksek sıcaklık, basınç, pH ve tuz derişimi gibi etkilerin bozulmasına denatürasyon denir. Yumurtanın pişirilmesi buna örnektir. Denatürasyon olayıyla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Yüksek sıcaklıkla denatüre olmuş proteinin artan sıcaklığı düşürülürse protein eski haline gelir. A seçeneği yanlıştır. Denatüre olan bir protein eski haline geri gelmez. pH farklılığından dolayı denatüre olmuş proteinde amino asit sayısında azalma görülür. B seçeneği yanlıştır. Denatüre olmuş bir proteinde amino asit sayısında azalma görülmez. Denatüre olan protein enzim yapısında bulunuyorsa enzim etkinliği artık yürütülemez. C seçeneği doğrudur. Denatürasyon olayında protein zincirinin üç boyutlu yapısı bozulduğu gibi amino asit dizilişi de değişir. D seçeneği yanlıştır. Denatürasyona uğramış bir proteinin üç boyutlu yapısı bozulur ancak amino asit dizilişi değişmez. Pişen bir yumurtada amino asit yapıları da bozulduğu için yumurtanın besin değeri büyük oranda kaybolur. E seçeneği yanlıştır. Amino asitlerin yapısı bozulmaz. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği.